Çakralar vücudumuzdaki enerji merkezleri olarak kabul edilir ve dengede olduklarında fiziksel, zihinsel ve duygusal sağlığımız için büyük bir katkı sağlar. üç saniyede çakranı dengele yaklaşımı hızlı bir rahatlama ve enerji yenileme yöntemi sunar. Bu teknik özellikle günlük stresle başa çıkmak isteyenler için pratiktir. Çakraları dengelemek için basit bir nefes egzersizi yapabilirsin. İlk olarak derin bir nefes al. Bu ciğerlerini oksijenle doldurarak enerji akışını başlatır. Ardından zihninde veya yüksek sesle sevgi doluyum gibi pozitif bir olumlama söyle. Bu özellikle kalp çakrasını uyarmaya yardımcı olur ve duygusal dengeyi destekler. Son olarak nefesi yavaşça vererek tüm negatif enerjiyi dışarı at. Bu üç adımlık süreç sadece üç saniye sürebilir ve anında bir sakinlik hissi verebilir. Bu yöntemi düzenli uygularsan çakralarındaki blokajları açabilir, zihnini berraklaştırabilir ve içsel huzuru artırabilirsin. Özellikle kalp çakrası, yeşil enerji merkezi, sevgi ve şefkatle ilişkilidir. Bu yüzden olumlamalarda sevgi temalı ifadeler kullanmak etkilidir. Stresli anlarda veya meditasyon öncesi denemek için ideal bir tekniktir. Çakraların dengede olduğunu hissettiğinde daha enerjik ve motive hissedebilirsin. Bu basit yöntemle günlük hayatında fark yaratmaya başlayabilirsin. Daha fazla içerik için videoyu beğenerek kanala abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.